Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim için çok özel bir gün. Ben bugün maça gidiyorum. Doğukan'ın da ilk maçı.
Doğukan ilk maçına mı gidiyorsun?
Evet.
Hangi maça gidiyorsun? Fenerbahçe?
Kayserispor ve Fenerbahçe.
Kayserispor. Evet. Evet. Ne olur Kuzey?
İnşallah kazanırız. Güzel bir maç olur.
Kadıköy nasıl?
Güzel.
Ha?
Dolu.
Dolu mu?
Evet.
Şimdi stada doğru gideceğiz.
Evet. Şal alacağım. Atkı alacağım.
Evet. Doğukan'ın ilk maçı bugün. Abisi ona şapka aldı, şal aldı.
Şimdi ben de alacağım ondan sonra.
Vallahi.
Yok.
Sonra şimdi yemeğimizi yedik. Doğukan midye dolma istiyor ama midesi bulanır çünkü yemek yedi. Ne yedin Doğukan?
Döner.
Döner yedin değil mi? İyi hadi bakalım. Zehri veriyor musun? <laughs> Ha. Evet. O ulan. Şuradan gelin gelin. Ne oldu? Geldik en sonunda Kuzey.
Ya bu Passolig var ya. Ya ne yaparsanız yapın bir düzeltin bunu ya.
Galatasaray.
Sen çubuklu formaların ardından. Sen misali yangın var. Bir parçası aynı şanlı kanarya. Fenerbahçe taraftar arkanda. Sen çubuklu formaların ardından. Sen misali yangın var. Bir parçası aynı şanlı kanarya. Fenerbahçe taraftar arkanda. Sevdik seni her şeyden çok, gerisini boş ver, ileriye koş. Tribün ayakta atınca gol, Kadıköy'de maç var, kapandı yol. Bitmez aşkın bizde ölümsüz, gerekirse Fener'imiz için ölürüz. Kapkara gecelere sarı lacivert boyattık, her şeyi biz görürüz. Mahallede forma, statta at, gökyüzümüzü ısıtıyor kanarya aşkı. Fark etmez maraton okul açık, burası Kadıköy'ün dur çıkışı. Kimseye aldırış etme, hep ileriye tam aksine. Ağızlarda tek bir cümle, en büyüksün Fenerbahçe.
Sen çubuklu formaların altında, sen misali yangın var. Bir parçası aynı şanlı Kanarya. Fenerbahçe taraftar arkanda. Sen çubuklu formaların altında.
Şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Yıllarca
Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek bende sevgi.
Şarkısın ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Hadi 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 Doki. Doğukan bak ne yapıyorlar bayrağı. Dön. Yaşa Fenerbahçe!
Sayın spor sever.
Bizim için saldır Kanarya. Bizim için saldır Kanarya. Elime vur. Saldır Kanarya. Elime vur. Hadi lan.
Hiçbir şey yok ya.
Bak şimdi bak Doğukan.
Hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Hadi lan.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi.
Haydi.
Hadi be. Gördün mü? Ne kafa attı ha? Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Hay Allah kahretmesin. Aman be! Adam uçarak kafa atıyor. Volkan, gördün mü En-Nesyri'yi? Hadi! Fener, Fener gol gol gol, Fener gol gol gol. Oh Fener, haydi bastır Fener, ölümüne Fener, Fener gol gol gol, Fener gol gol gol. Oh Fener, hadi, hadi.
Ölümüne Fener, Fener gol gol gol.
Hayatım.
Boş kaleye atamadı lan.
Aferin, al hadi.
Haydi Fener, haydi.
10 dakika kaldı ya.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Mert Müldür var ya. Allah. Kim attı? Kim attı? Talisca. Talisca attı, Talisca.
Fenerbahçe'mizin golü 35. dakika 94 numara Anderson.
Hadi. Talisca!
Anderson. Anderson.
Talisca!
Teşekkürler 12 numara.
Sevdim seni her şeyden çok. Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok. Geri dönüş yok. Lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 lay lay. La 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 lay lay.
Kurtardım ama.
Hadi oğlum.
Ölümüne Fener, Fener gol gol gol, Fener gol gol gol, gol Fener, haydi bastır Fener, ölümüne Fener, Fener gol gol gol, Fener gol gol gol, oh Fener, haydi bastır Fener. Bizim için saldır Fenerbahçe. Yapacağın noktaya sıçayım seni. Vur!
Yapma oğlum be.
Fener! Fener! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Çarptı mı eline?
Fenerbahçe'mizin 3. golü 79. dakika 94 numara Anderson!
Talisca!
Anderson!
Talisca!
Anderson!
Talisca!
Anderson!
Talisca!
Teşekkürler 12 numara.
Senin sevgin biraz dolan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Hey, bu dünya hep yalan dolan. Senin sevgin biraz dolan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz TCC En büyüksün Fenerbahçe, Fenerbahçe. Oh, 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 oh. Sensiz hayat, sensiz hayat bir işkence. Dilimdesin gündüz gece. Satır satır. Gündüz gece. Satır satır.
Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Ya senin ben amına koyayım.
Hale bak, Allah kahretsin size. Kayserispor'a kendi evimizde 3 tane gol yedik.
Siktir! Arabistan'a mı gidiyorsun? Anamın amına git!
Kapat amına kodumunun müziğini, kapat! Kapat! Sik kafalı herif, kapat şu müziği. İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa!
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Kötüsün, moralin çok kötü.
Evet.
3-3 bitti. Doğukancığım ilk maçın nasıldı?
Kötü.
3-3 berabere kaldık. Ama Doğukan'la Kuzey inanılmaz takımlarını desteklediler. Ne oldu Doğukan'ın? Morali mi bozuk? İnşallah bir dahaki maça. Evet Kuzeyciğim.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Likelamayı, abone olmayı unutmayın. Ali Koç istifa.